Bol çeşit, bol çeşit.
Bugün açmış olduğumuz balık sezonumuzu satıcılar ve alıcılar üzerinde hayırlı bereket ihsan eyle.
Kıymetli balıkçı dostlarımız, kardeşlerimiz, sezonumuz hayırlı uğurlu olsun. Bu iş hem beslenmesi için, nesillerin beslenmesi, toplumun beslenmesi için çok değerli, hem de insanların ekmek kazanması, evine ekmek götürmesi için sizlerin alın teri çok değerli, çok önemli. Bu balık sezonu açılışında buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Bu kirlilik işi, küresel iklim değişikliği işi, suların ısınması ve kirlenmesi işi bütün insan neslini tehdit ediyor. Her hükümet, dünyanın her memleketi, her ülkesi, her hükümeti gereken tedbirleri alsın. Bizim sularımız yok oluyor, denizlerimiz bozuluyor, canlı dokusu yok oluyor, onların da nesilleri tükeniyor. Bu olumsuz şeylerden söz etmek istemezdim bu sezon açılışında ama e, bunları da konuşmazsak işler iyiye gitmiyor. Bütün bunlara rağmen, her şeye rağmen alın teriniz, göz nurunuz, emeğiniz bereketli olsun. Sezonumuz bereketli olsun. Bol kazanç, hayırlı, mutlu, ailecek müreffeh bir hayata vesile olsun. Kolay gelsin.
bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, Şah yaz.
bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, Şah.
Şah tut. Şöyle bir
Evet, kilo ne yazalım? iki yüz.
Kiloya dört yüz de.
Kilo dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz
Yaz. Yaz.
ellisi var.
elli, yedi yüz var mı?
Çağrı'da. altı yüz elli çağrı.
altı yüz elli.
altı yüz seksen.
Peşin.
Buraya peşin yaz.
Evet.
Bura.
Aydın dostum. Evet, dört kilo yedi yüz gram mercan.
Kiloda üç yüzü var başkanım.
Kilo üç yüz, dört yüz, kilo beş yüz, kilo beş yüze sağlama sattık.
dört yüzü var. Yaz. Yaz. beş yüzü var. Var başkanım. Var. Sağlam yaz, sağlam. Al Niyazi.
Hadi.